Koydum onu da. Evet. Videoda kaç tane indirim istersiniz? 100.
Yes be!
Ne oluyor oğlum o?
Alamadım ya.
Oyunum bozuldu oyunum.
Ver müziği, ver müziği ver. Müzik müzik dur. Dur müzik. Lan müziği versene piç. Hey hey. Müzik.
Kaldığı yere bak.
Lan bir sus da müziği duyayım
Oğlum oyunum bozuldu.
Sus sus. Versene oğlum müziği. Tamam güzel.
Doğukan geri zekalı bak, bu çocuk salak. Kardeşim bir aptal. Niye aptal? Çünkü beyni yok. Beyin olduğunu düşünmüyorum bak. Gerçekten. Bunu hiçbir doktor kanıtlayamaz bana. Bana AWP solgun geldi, tamam mı? İtemi benim envantere yollayacağım.
Abone olun. Hatta ben birazcık abone moda ay ben ne yaptım? Nerelere gittim? Evet benim abonelerim. Biraz onlarla sohbet edeyim.
Bir bakalım ne oldu. Doğukan gitmiş Steam Guard'ı iptal etmiş. Neden? Hesaba giremiyormuş. Neden? Girememiş. Steam Guard'ı kaldırmış ve 15 gün hesabım ban yedi. Ve benim AWP solgunum şu an kanda. Çok kötü durumum. Sonra ben bunu öğrendim ya. Bu uyuyor ya. Kafaya bir kodum bunun böyle seri seri iki tane. Baba! Baba! Diye babamın yanına gitti. Sonra babam ikisi geldi. Bir ona bir ona. Çak tut hepsini indirdim aşağı. Sonra anam geldi. Anamı dedim karışma. Dedim 2 vs 1. Yer misin yer. İkisini indirdim aşağı. Ya insan kardeşini sever ama ben ne bileyim ya. Sonra bana diyor abi sen beni seviyor musun? Adam bir tane daha yapıştırdım. <laughs>
A little problem.
Ya.
Client stiff, yeah? <laughs> Money, I mean. Tell the girls at the door. They will take care of it.
No, it's my friend. She works 8th Street.
Out of bounds. Not our turf, kid.
I know, but she wants out.
What a sweet little face you have.
Problem is, her dad.
Satarız abi, ne yapacaksın? Satarız abi. Biz şey adamız, göçebe adamız.
Bunlar çok iyi.
Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim.
Ay bu çok güzel ya. Bayılıyorum.
Helva gibi be.
Müthiş.
Titreme geldi ha.
Güzel, çok güzel.
Ay.
İnsanı çok rahatlatıyor ya.
Yavaşça yaklaşıyorum.
Ya hoş.
Çok korktum.
Hoş.
Aha. Haklıyız. Kazanacağız. Bunlar şey mi? Oyundaki bug'ları mı protesto ediyorlar? İşçiyiz. Haklıyız. Karıştırayım ortalığı. Ateş ediliyor. Ateş ediliyor. İmsa takmadı lan.
Sizi önden salmaya karar verdik. Buyurun. Sahne sizin.
Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Ya evet ama burayı da koymazsın ya.
Yo, lütfen buyurun. İnme mi indi, ne oldu?
Abone olmayı unutmayın.
Ve kart sana göstereceğim.
Tamam.
Ben görmeyeceğim kartı aslında.
Aşağıda monitör yok değil mi?
Karta yok yok, hiçbir şey yok aşağıda. Şöyle bakabilir miyiz karta?
Baktık.
Tamam, koydum. Yayın delay'i geçince de söylerseniz memnun olurum. Hani gördü demesinler.
Bekle. Dur, geçmedi daha yayın delay'i. Bekle. Çok az kaldı. Yayından tekrar bakıyorum. Allah Allah. Kaç saniye delay var ya? Bir dakika hocam. Anca geliyor yani. Çünkü gördü derler.
Drop girdi.
Yok yok.
Aynen, Gördü derler.
Gördü derler bunlar. Garanti alalım. Normalde geçmek üzere şu anda yayın delay'in tam üstündesin. Ama bir 10 saniye daha garanti alalım bence.
Okey.
Çocuğu sal sana.
Dönebilirsin, dönebilirsin.
Allah boynum tutuldu.
Ben de bu trolü yapmadan duramıyorum, anladın mı? Tamam kanka, geçti yayın delay. Biraz daha beklediğimden yayını kapatacağım yani, öyle söyleyeyim.
Tamam, okey.
Tam istedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şaka
Ne var? Dur geliyorum, pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. 2 ay sonra yerlet. Yayında ya. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
Хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой.
Kemal ne
Yılan!
Ты совсем меня не слышишь, это делаешь ты зря. Ну куда тебе поближе?
Şeffaf.
Я хочу, хочу тебя, что происходит со мной?
Oğlum ayrıl ayrıl. Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git!
Please no.
Ha! Öyle olursunuz işte koçum. Bana bakın. Herkes bu mahallede ayağını denk alacak. Sokak köpeğinin ağzınızın burnuna.
Demezsiniz.
Atarız.
Ay, ama yani. O neydi ya? Harbiden o neydi? Bunu ben diyorum yani.
A few moments later.
Bir tane daha var.
Bir tane daha.
Orp alın sen.
Ben aldım ben.
Git.
Çok iyisin.
Karşılıkları çok iyiydi gerçekten.
Helal oğlum.
1 vs 1.
Az siktir ya. Az siktir ya. Ama başka şansım yoktu kanka.
Olur.
Çok ince atmam lazım. Ölecektim yoksa ya.
Olur.
Böyle bir tık daha indiremiyor muyum lan? Neyse ben uzun boyluyum.
Bunu diyen ben yani hani o kadar iyi oynamadığım halde.
Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi?
Tamam oynamadığım halde.
Aşkım.
Oynamayı bilmediğim halde.
Kurumuş boğazım. Bekliyor yol ağzın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Hey Siri, bana
Nevzat CV Twitch Prime'la abone olmuş. Nevzat CV hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Maraz 100 bit göndermiş. Neden bu kadar tatlısın ana demiş. Çok teşekkür ederim Maraz'cığım. Çok sağ ol. Nevzat'cığım seni de kalpliyorum. Bu arada chat hala abone olmayanınız varsa acilen abone olunuz. Acilen! Acilen!
bir espri yap.
Köpek balıkları niye tuzlu suda yaşarlar?
Evet, eksik.
Çünkü karabiberli suda hapşırırlar.
Senin ben ananı sikeyim. <laughs> Söylediğim bütün sözleri geri alıyorum. Siri beş para etmez birisidir. <laughs> Gerçekten. Hey Siri, bana bir espri yap.
Dört fil bir arabaya nasıl sığar? İkisi öne ikisi arkaya.
Mizaj desem var. Hey Siri.
Dur diyeceğim. Hey Siri. Hey Siri.
Hı hı.
Ha Siri selam.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ne kadar kibar. Siri bana bir espri yapar mısın?
Bir elma neden diskoya gitmiş? Kurtlarını dökmek için.
Başka bir tane daha espri yap. Siri. Neyse. Siri gitti. Yok adres vermez. Çünkü adresimi niye versin yani? Siri gitti. Olsun. Olsun arkadaşlar. Olur öyle. <laughs>
0 bölü 0 kaç eder? Ne oldu? Bir dakika diyor. Yandı değil mi beynin amcık ya?
Sıfır kurabiyen olduğunu ve onları sıfır arkadaşın arasında eşit olarak bölüştürdüğünü düşün. Kişi başına kaç kurabiye düşer? Saçma oldu değil mi? Üstelik kurabiyesi olmadığı için kurabiye canavarı üzgün. Arkadaşların da üzgün çünkü hiç arkadaşın yok.
Oha! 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 Çok güzel olmuş ya.
Pembe gitar işte. Cem Gene Gere Twitch Prime'la abone olmuş. Cem Gene Gere hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ben şöyle yapıyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın.